Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allahu ya Mu'in ya Hannan ya Mennan ya Kerim ya Gaffar ya Rahim ya Rahman. Kıymetli müminler, Enfal suresi yirmi yedinci ayeti kerimeye geldik. Dün bir giriş yapmıştık. Sahabe-i kiramdan Ebu Lübabe bin Abdülmünzir radıyallahu anh, Allah hepsinden razı olsun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ashab-ı kiram Efendimiz Beni Kureyza, Yahudi kabilesi, Yahudi sülalelerinden birisiydi. Onlar hakkında konuşuyorlardı, hükmü hakkında. İşte ashab-ı kiramdan bazıları dediler ki boynu vurulsun. Efendimiz aleyhissalatu vesselam da Ebu Lübabe radıyallahu anh'ı onların arası iyi diye, o Yahudilerle arası iyi diye onlara elçi olarak gönderdi. Yani resmi bir heyet görüşmesi. Ebu Lübabe radıyallahu anh gitti. Ondan sonra orada konuşurlarken Yahudiler sordular: ey Ebu Lübabe, Allah Resulü aleyhissalatu vesselam, işte arkadaşları bizim hakkımızda ne konuşuyorlar? Yani aslında vermemesi gerekiyordu, söylememesi gerekiyordu ama işte şöyle yaptı. Yani böyle aslında söylemiyor ama bir işaret ediyor yani boyunlarınızın vurulmasını düşünüyorlar diye. İşte bu Allah ve Resulüne ihanet olmuş oldu. Yani bunu söylemesi gerekiyordu. Peki bunu niye söyledi? Şimdi değil mi? Niye böyle bir şey yaptı acaba? Ee, şöyle geçiyor. Ee, Ebu Lübabe bin Abdülmünzir'in hanımı ve çocukları Beni Kureyza mahallesinde oturuyorlardı. Hem de bu vesileyle de o Beni Kureyza Yahudileriyle araları iyiydi, komşuydu onlara. Yani ne olur ne olmaz biraz çekindi kendi hanım ve çocuklarından dolayı. Ondan sonra evi oradaydı, o mahalledeydi. İşte biraz çekindiğinden dolayı kendince bir tüyo vereyim dedi bunlara. Şimdi Mevlamız da buyuruyor ki bunun üzerine ya eyyühellezine amenu, ey iman eden kullarım, buyur ya Rabbi. La tehunullâhe ve rasûle, Allah'a ve Resulüne ihanet etmeyin. İşte bunu Mevlamız nasıl artık değerlendirdi, nasıl buyurdu? İhanet olarak söyledi.
Tabi Ebu Lübabe bin Abdülmünzir radıyallahu anh işte bu ayeti kerime nazil olunca ve kendisi hakkında nazil olunca geldi Mescid-i Nebevi'ye, kendini mescidin direklerinden birine bağladı. İşte bir rivayet yedi gün, bir rivayet dokuz gün o direklerde kaldı. Ne zaman ki Allah tarafından tevbesi kabul olundu diye haber gelince hatta dediler ki ey Ebu Lübabe, artık kendini çözebilirsin. Bak yardım edelim sana, çözelim deyince sahabe-i kiram o da dedi ki Allah Resulü gelip çözmeden ben dedi buradan hiçbir yere gitmiyorum. Yani benim tam tevbemin kabulü onun gelip çözmesiyledir. Ben o zaman rahatlarım dedi. Ondan sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam geldi. Onun o ipini çözdü. Sonra dedi ki ya Resulallah, büyük bir hata yaptım. Bu hatamı telafi etmek istiyorum. Vicdanım rahat değil. Yani zaten bir hafta kaldı orada değil mi? Direkte bağlı kaldı. Ama hala vicdanı rahat değil. Ondan sonra dedi ki ya Resulallah, bütün malımı, mülkümü, neyim var, neyim yok hepsini Allah yolunda sadaka olarak vermek istiyorum dedi. Şimdi bakın ne kadar önemli bunlar yani. Mesela bir günah işliyor. Tabi e, günahın telafisine gidiyor. Bizim şimdi günahımızın telafisi şöyle oluyor sadece. Allah'ım affet. Yani onu o da yapabilirdi o kadar. Mescid-i Nebevi gelirdi, yalvarırdı, yakarırdı, ya Rabbi affet derdi. Ama bak ne yaptı? Yani diyor ki bir şeyler yapmam lazım. Bir günahım var, bir yanlışım var. Bu yanlışı telafi etmem gerekiyor. Yani ne yaptı? Önce kendini direğe bağladı. Yok, vicdanı yine rahat değil. Bu sefer ne diyor? Ya Resulallah, bütün malımı, mülkümü Allah yolunda tasadduk etmek istiyorum. Efendimiz buyurdu ki öyle olmaz. Çoluğuna çocuğuna bir şeyler bırakman gerekiyor. Eğer bir şeyler hayır yapmak istiyorsan malının üçte birini sadaka olarak ver. Geri kalan çocuklarına kalsın buyurdu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ya ne kadar güzel bakın örnek oldular. Yani yanlışı tamam, yani Allah göstermesin bile bile yanlış yapmayı. Ama bakın tövbe ederken de yani sadece elleri kaldırıp tövbe değil, yanına da bir şeyleri destek veriyor yani. Kendini affettirmek için. Mevlam bizlere de nasip eylesin inşallah. Sonra ayet-i kerimenin devamında ve tehûnû emânâtikum ve entum ta'lemûn. Yani bile bile o zaman siz ne yapmış olursunuz? Emanetlerinize ihanet etmiş olursunuz. Şimdi burada emanet ne? Kıymetli müminler, emanet Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın verdiği görev. Efendimiz ona bir görev verdi ama o ne yaptı şimdi? O göreve ihanet etmiş oldu. Burada kıymetli müminler Güven bir müminin en büyük sermayesidir. Güven bir müminin en büyük sermayesidir. Yani etrafındaki insanlar bir mümine güvenmiyorlarsa yani eyvah ki ne eyvah yani. İşte hanımı, çocukları en başta değil mi? Annesi, babası, komşuları, yakınları bir kimsenin sözüne güvenmiyorlarsa eyvah ki ne eyvah. Hatta hadis-i şerifte şöyle geliyor bu ayet-i kerimenin tefsirinde. Eğer diyor bir kimsenin sözüne güvenilmiyorsa o kimsenin imanı yoktur. Yani çok kötü bir imaj vermiş yani. Etrafındaki insanlara söz vermiş, sözünde durmamış. Söz vermiş, sözünde durmamış. Yani artık o güvenilirlik onu kaybetmiş yani. Efendimiz de buyuruyor ki artık onun, onun imanı yoktur. Rabbim muhafaza etsin yani. Evet. Yine başka bir hadis-i şerifte mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki münafığın alameti üçtür. Söz verdiği zaman sözünde durmaz. Konuştuğu zaman yalan söyler. Ondan sonra kendisine bir şey emanet edilirse o emanete ihanet eder. He bakın bu üç vasıf, yani söz verdiği zaman sözünde durmuyor. Konuştuğu zaman yalan söylüyor. İşte kendisine bir şey emanet edildiği zaman emanet ihanet ediyor. Bu üçünün temelinde ne var? Güven. Değil mi? Yani eğer bir insan bu üçüne riayet etmezse e, güvenini kaybeder insanlara karşı. Söz verip sözünde durmazsa insanlar güvenmez ona, güvenmez ona. E, yalan söylediği ortaya çıkarsa insanlar güvenmez ona. E, bir şey emanet edildi, emanete riayet etmezse yine insanlar güvenmez ona. Bak hepsinde ne var? Güven, güven esas dinimizde. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zaten Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ta peygamberlikten önce bile künyesi neydi? Muhammedül Emin idi. Mevlam bizlere de öyle olmayı nasip eylesin inşallah. Amin. İşte şöyle oluyor kıymetli müminler. Mevlam dik durmayı nasip eylesin. Şimdi mesela diyelim ki bir arkadaşımızla aramızda bir konuşma geçiyor. Ondan sonra e, sonra sonra o konu başka yerde açılıyor. O konu başka yerde açılıyor. Ondan sonra o arkadaşımız da o ara yani konuşmanın gereği olabilir. Yahut insanlık hali başka birinin hakkında konuşmuştu. Ama bak iki kişiydik. Yani artık o ne oldu? O bizim aramızda sırdır o yani. İki kişiydik. Başka kimse yoktu. Sana güvendi. Sana içini açtı. Derdini açtı. He, bu konuşma esnasında başka bir hakkında da konuştu. Belki olayı anlattı. Ondan sonra tamam bak bir yerde sana bir sır vermiş oldu. Sana güvendi. Şimdi aradan biraz zaman geçti. O hakkında konuşulan insanla başka bir yerde beraberiz. Ama siz de onu seviyorsunuz biraz.
Yani o onun aleyhine konuştu ama sizin de sevdiğiniz birisiydi. Yani o sevgiden mütevellit siz de o konuşmayı ona açtınız. Ya geçen ne oldu biliyor musun? Ben şununla konuşmuştum. Biraz senin hakkında attı tuttu yani. Bitti bak, her şey bitti yani. O önceki arkadaşın güvenini kaybetti. E neden? E hocam ben onu da seviyorum. Ya sev de, yani sevmen bunları anlatmana yani gerek duymuyor ki yani. Tamam, sev ona, muhabbetin olsun ama o senin onunla aranda bir sırdı. Keşke konuşmasaydın, söylemeseydin onu yani. Söyledin, sırrını açığa vurdu o arkadaşın. Bak şimdi bu duyulursa şayet senin ona karşı olan bütün güvenin bitecek. Şey, estağfurullah. Onun sana karşı olan bütün güveni bitecek yani. Biz de konuşmayı çok seviyoruz. İlla bir şeyler söyleyelim yani. Aklımıza ne gelirse. Ondan sonra ne oldu bak? Aramızdaki güven sarsılıyor. Mevlamız Celle Celaluhu bile bile yanlışa düşmekten cümlemizi muhafaza buyursun. El Fatiha.